Uçurumun kenarındayım Hızır. Bir dilber kal'asının burcunda, muhteşem belaya nazır. Topuklarım boşluğun avucunda, koca yar adım çağırır, kaldım parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik rüzgar yetecek, ha itti beni ha itecek. Uçurumun kenarındayım Hızır. Civan hazır, divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır, uçurumun kenarındayım Hızır. Ben fakir, en hakir, bin tahsir. Ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden, Dabbetül arzdan, yedi düvelden, korku nedir bilmeyen ben, tir tir titriyorum senden.